Herkese merhaba. Nurşah ötemiz sonsuz. Ben Nihal Yapça. Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili ve Mucizeler Dili Eğitimi birinci modül ve ikinci modül eğitmeniyim. Eğer monoton hayatınızdan sıkıldıysanız, eğer bir arayış içindeyseniz, eğer hayatınızda zorluklarla karşılaşıyorsanız, bunları değiştirmek ve bunlara çözüm üretmek istiyorsanız, ailenize, sevdiklerinize, çocuklarınıza, doğaya faydalı olmak istiyorsanız ve bunları en etkili bir şekilde ve en çabuk şekilde bunlara çözüm bulmak istiyorsanız, çok değerli hocamız Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili eğitimlerinin hiçbir yerde bulamayacağınız yeni çağ bilgilerine ulaşmak istiyorsanız sizleri online eğitimime davet ediyorum. sıfır beş yüz kırk iki dört yüz elli bir doksan dört doksan altı. Nuruşah ötemiz sonsuz.